Hazır, başla.
Ya ama hayır saymıyorum ya.
Evet, evet, evet.
Ya ben oturur ağlarım, ben saymıyorum ya.
Yavaş, evet bir geri.
Ya iki kişi yedim.
Kız sen dur dur, sen git, oyunu bozma. <laughs> Evet şimdi gel, şimdi gel. Devam et, çift ayak, çift ayak. Çift ayak, hile yapmayalım. Kızlar çift ayak.
Hocam
Tamam dur bekle. Kızlar çift ayak sıçrayacaksın, çift ayak. Tek ayak yok. Yendi. Aferin, bravo.